Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç ve yanımda annem var. Evet, size söz verdiğim gibi arkadaşlar 13.000 like gelirse annemle video çekeceğim dedim ve o videoya 13.363 like'tan fazlası geldi. 18.000 like olmuştur büyük ihtimal.
Teşekkür ederiz. Olmuş.
Evet, sen de video çekmemi çok istedin anne, o yüzden bugün senleyiz. Bugün seninle güzel bir challenge yapacağız anneciğim.
İnşallah maşallah. Yapalım, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Evet, çok güzel bir şey yapıyoruz anneciğim. Şimdi bunlardan birini üzerimize monteleyeceğiz. Bunlar yapıştırma dövme anne.
Pardon da bunlar niye bu kadar büyük?
Bunlar büyük.
Bunu nereye yapıştıracağım ben şimdi?
<laughs> Anına. <laughs> Anına yaptıracağız. Ama genelde şu iki dövmeyi çıkaralım. Şunları çıkarabilir miyiz? Biraz daha riskli olsun ve iki tane illuminati dövmesi bırakalım. Arkadaşlar bu video Çınar Extreme katkıyla çekilmektedir. Eğer siz de Çınar Extreme'den dövme veya tişört ve benzeri şeyler almak isterseniz açıklama kısmında link olacak arkadaşlar. Aynı zamanda 100 TL üzeri alışverişlerinizde %25 indirim var. Orada aşağıda da kodu bırakacağım. O kodu girerek indirime sahip olabilirsiniz. Ama 100 TL ve üzeri alışverişlerde. Şimdi geçen videoda size şu 15 TL'lik hediye çekili vereceğim demiştim. Ama çok fazla katılan olduğu için aralarından seçemedim. Yani seçmeye hiç fırsatım olmadı arkadaşlar. O yüzden burada ifşa alıyorum. İlk alan kazanır. Evet arkadaşlar, bu kod kesinlikle kullanılmadı. Kullanan da aşağıya yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Bugün annemle bir challenge yapacağız ama ne challenge yapacağımı şu an hiç bilmiyorum. Yani challenge karşılığında kaybeden illuminati dövmesi yaptıracak. Şimdi anneciğim
Hı. Oturabilir miyim?
oturalım mı?
Yoruldum.
Ayakta duralım. Bir dakika ayakta dur. Çalışıyoruz şurada.
Çalışıyoruz anladım da işim vardı. Bak nerelere gittim geldim.
Ya olmaz olmaz, lütfen lütfen. Bir gün challenge'ı kararlaştırmamız lazım. Challenge'ı bir kararlaştıralım, evet. Düşünme moduna girebilir miyiz?
Hı.
Aradaki boy farkı kayıp be.
<laughs>
Düşünüyoruz bir dakika Melda.
Düşünme modu gir. Evet arkadaşlar, bu challenge'ımız çok uzun bir challenge olacak ama güzel olacak. Melda şimdi bizi güldürmeye çalışacak ve biz de gülmemeye çalışacağız.
Güldüremeyebilirim.
Melda güldürememe şansına sahip ama güldürürse, yani direkt bir güldürmede değil bu arada. İki güldürmede, üç güldürme mi olsun, iki mi olsun?
İki olsun ya.
İki.
İki de olsun değil mi?
Sıkar fazla.
Tamam. İkinci güldürmede abi illuminati dövmesini yaptıracağız. Tamam mı?
Acaba kim?
Acaba kim? Hadi Melda Hanım başlayalım.
<clears throat> Önce bir gülebilir miyim? <laughs> Ay tamam. Yüzüne mi bakmak zorundayım ya? Pek bir şey duruyor ama. Böyle bir sinir bozucu.
Şuna bak. Sıfata bak.
<laughs> Ya da
Terse döndü. Biz seni değil sen bizi güldüreceğim Melda. Ne yapıyorsun öyle? Bakma öyle mal mal.
herkese merhaba arkadaşlar, ben siyah yangın. <laughs> Ah, sinirim bozuldu.
Çok iğrenç değil mi?
Aşırı derecede midem kalktı.
Şu an yüzümü kimse görmediği için her türlü şeyi yapabilirim. İyiyim. Abi!
Ha.
Geçenlerde biri sana demiş ki.
Ha. Ha.
Bir saniye bir durdursana şunu. Ne yapıp da güldüreceğim ben sizi, niye?
Arkadaşlar şimdi daha demin ki challenge fail oldu çünkü Melda bizi güldüremedi. Biz Melda'yı güldürdük. O yüzden şimdi Melda bize sorular soracak ve bu soruları bilmeye çalışacağız. En az soruyu bilen illuminati dövmesini yaptıracak. Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Peki kaç tane sorayım, sınır ver.
Sınır ya kafana göre sor, sen aklına gelirse.
5 tane sor.
Tamam, önce klasik bir sorudan başlayacağım.
Ama şu dan efektini yapalım.
Anne.
Böyle vuralım, tamam mı dizimize? Tamam diye. Tamam, ilk cevaplayacak olan, hadi baş.
Tamam.
Hayır, anne diye sorma, direkt ortaya at.
Doğum tarihiniz ne?
İlk annem bastı.
22 Ekim.
Evet. Abi hangi videoyla tanındın?
Ayet 2 ben bastım. <laughs> 1-1 şu an.
Beni ne kadar seviyorsunuz? <laughs>
Ne alaka ya?
Ay ilk annem bastı. <laughs> Ne alaka lan?
Hiç. Değiştir.
Değiştir.
Abim odayı ne kadar harcadı?
1900.
Hayır.
Hayır.
Ne kadar harcadım lan?
2000.
Ha, 1900 küsür, 1990 küsür. Bilemedi ama. 1-1 hala.
<laughs> Hayır.
Sorsana.
1-1 değil. 2-1 oldu.
Ben 2 mi oldum?
Sen 2 oldun.
Nasıl?
Bilemediğim için pardon.
Abim kanalı ne zaman açtı? Evet anne.
Bu yıllar yıllar öncesinden mi?
Evet.
96, 97'de doğdu.
<laughs> Helal olsun.
12 yaşında açtıysa.
12 yaşında var.
2000, 2000, 2002, 2002.
Süre işliyor. Süre işliyor. Ha 2002.
Ha aynen 2002'de.
Hayır yok artık. 2002'de YouTube vardı.
Evet. 5 yaşında açtı.
Söylüyorum. Ağustos 2011'de açtım. Wow.
Kaç kaç? 2-2 değil mi? Yok 3 3 3 1 2 1.
Hayır, 2-1 oldu şu an. Şu an 2-1 oldu. Ben öndeyim. 5'te biter.
Eyvah.
Hadi. Hadi. Hadi.
Abim en son bu odaya ne aldı?
Vantilatör.
Evet.
Ha. Aha, vantilatör aldım bu arada. <laughs>
3-2.
Çok saçma bir soru olacak ama bence güzel. Arkadaki çerçevelerde ilk kimin resmi var? Şu tarafta.
Benim.
Yani sol tarafta.
Benim.
Sen mi vurdun önce?
Evet, benim resmim o.
Evet. Aferin. Şimdi
Kaç oldun? 4-1 oldu.
4-1. Aa, annem yeniliyor. Annem yeniliyor.
Kolların girecek anne. Illuminati yapacağım seni. Seni Illuminati'ye aldıracağım.
Abimin çocuğu olursa ben abimin çocuğunun neyi oluyorum?
Ben vurdum.
Tamam kollarım.
<laughs> Bilmiyorum.
Abi halası oluyorsun.
4-2 lanet olsun. Çevirirse yanarım.
Abimin çocuğu olursa Tuna abimin çocuğunun neyi oluyor?
Amcası oluyor.
Evet.
4-3 lanet olsun.
Abim yani sen abi ilkokulda aldığın en iyi belge.
Takdir. Ve 5.
4 4.
5 oldu.
Ha. 5.
5-3.
Aa bitti.
Evet.
Kaybettin.
Oo, hayır ya.
Kaybettin. Tamam lan.
Son bonus soru bir soru sorayım mı?
Sor lan, bonus soruyu alan kazanır.
Ama çok zor.
Ne?
Abim SBS'de kaç puan aldı? <laughs> Yıllar yıllar öncesine git bakalım.
<laughs> 323. Ortalama 323'tü.
Tamam o kazandı zaten. Tamam ben hazırım. Ben kurbanlık koyun gibiyim.
Aynen gitti zaten.
Böyle. Ama kötü bir şey diye dövme de Illuminati dövmesi oluyor işte.
Tamam. Anneciğim şimdi bir de madem içim biraz rahatlasın. Sorular çok adil olmadı diyorsan, arada şike olmasın. Bu işi taş kağıt makasla bitirelim diyorum ben. 3 yapan kazanır. Hadi. Biliyorsun değil mi taş kağıt makas?
Göster.
Anne taş, kağıt, makas diyeceksin, ya makas yapacaksın ya kağıt yapacaksın ya da taş yapacaksın.
Bak. Taş kağıt makas. Ama neden önemli değil. Taş kağıt makas, taş kağıt makas. Böyle kafana göre vur yani. Ama orada taş kağıt taş demen de lazım değil yani. Bunları biliyorsun. <laughs> Hadi başlıyoruz. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa 1-0. Taş kağıt makas. Bu ne? <laughs> Makas mı o?
<laughs>
<laughs> 1-1. Taş kağıt makas. Lan! Taş kağıt makas.
2-1.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hayır 3-1.
3-1.
Hayır! Ben de mi yaptırıyorum?
Evet.
Hayır! I know.
Zafer Das.
I know. I know. Ben niye yaptırıyorum? Hayır ya, ikimiz de yaptırıyoruz. Hadi başlayalım.
Pardon hocam da Enol ne?
I know.
Alo.
I know.
Alo.
Allah'ım delilerin arasına düştüm.
I know.
Normal olmam mümkün mü zaten benim bu ailenin içinde?
I know diyeceksin. I know.
Ano!
I know.
Ano!
I know.
Tamam.
Yeter.
Tamam.
Kes. Allah'ım. Ya benim ne günahım vardı?
Bana ne be?
Ya niye sen böyle bir şeyler yapıyorsun da beni alet ediyorsun acaba? Of. Benim ne günahım vardı Allah'ım.
Dıdım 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 dıdım.
Bakamayacağım. Bildiğin illuminati değil mi o? Benim alakam yok. Önceden söyleyeyim de yani ben tamamen kurbanım.
I'm pop. I'm Nazlı.
I'm Nazlı. I am Nazlı. Ben Nazlı.
Tamam Furkan. Olmuyormuş şimdi.
Yapmam lazım biliyorum.
Annem sana mı yapacak? Annem beceremez. Becerebilir.
Olduğu kadarınla, olmadığı kaderinle.
Tamam tamam. Oo.
Kaydırdım anne senin yüzünden.
Şu an zorunda.
Of anne ne illuminati oldun be. Dur.
Şu çiçekleri ben yapacağım kendime. Ama videoda tabii ki. O yüzden bunu yapacağız.
Evet anne. Dududum dududum. Dududum dududum.
Kestik.
Dududum dududum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben dövmeyi daha yapmayacağım. Benimki biraz daha var aslında, bir video daha sıkıştırabilirim. Herkes kendine çok iyi baksın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve beğendiyseniz dislike atmayı, hala da bu kanala abone değilseniz şu taraftaki abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Siyah Giyen Genç.